Merhaba, Matematik Cepte YouTube kanalına hoş geldin. Ben Oğuzhan. Eğer beni tanımıyorsan lütfen birinci videodan başlayarak şu an olduğumuz dördüncü videoya kadar gel. Seni burada bekliyor olacağım. Seninle birlikte doğal sayılar konumuzun dördüncü kısmındayız. Burada sayıları sıralamayı ve karşılaştırmayı öğreneceğiz. İstersen hemen başlayalım ama önce sen bir resmi incele istersen. Resmi incelediysen eğer birlikte okuyabiliriz. İkinci sınıfa giden Aras, kardeşi Fırat'ın gürültüsünden bıkmıştır artık. Sürekli kulaklarını kapamaya çalışmaktadır. Bunu gören Fırat, Aras duysun diye daha da gürültü yapmaktadır. O zaman çocuklarımızın adını yazalım. Aras, Fırat. Aslında Fırat yalnız kalmamak için biraz Aras'la oyun oynamak istiyor olabilir. Bu yüzden gürültü yapıyor sanırım abisinin dikkatini çekmek için. Eğer sizin de evde küçük kardeşiniz varsa muhakkak Aras'ı siz de anlıyorsunuzdur. Hadi. Aras'ın burada bir çalışma masası var. Çalışma masasında ders çalışmaya uğraşıyor. Fakat Fırat ona hiç fırsat vermiyor. Sürekli bir gürültü yapıyor. Aras da ne yapmış Fırat'a karşı? Aras da dayanamamış bu gürültüye. Kulaklarını kapamış. Hem de bu şekilde kulaklarını kapamış. Aras artık gürültüye dayanamıyor. Nasıl ki küçük kardeşinin gürültüsüne Aras dayanamamışsa sayılar da kendi aralarında bazı gürültülere dayanamazlar. Her zaman bunu unutma. İstersen Aras'ın yaşıyla başlayalım. Sence Aras kaç yaşındadır? Bence 8 yaşında. Fırat kaç yaşındadır? <laughs> Muhtemelen 3 yaşında ufak bir çocuk. Fırat'ın gürültüsüne dayanamayan Aras kulağını kapatıyor ve dirsekleri şu şekilde görünüyor. Yani Aras Fırat'tan uzak durmaya çalışıyor. Bunu sayılar da yapar aslında. Nasıl yapar biliyor musun? Böyle 8 sayısı 3 sayısından daha büyük değil mi? Evet, çünkü Aras'ın yaşı. 8 sayısı küçük olan 3 sayısının gürültüsüne dayanamıyor ve kulaklarını kapıyor. Nasıl? Hem de böyle, bu büyük bir sayı olsun. Ve bu küçük çok gürültücü sayının çılgınlıklarına karşı kulaklarını kapatmış. Eğer bir sayınız büyükse küçük sayıya doğru kulağını kapattırabilirsiniz. Burada kafası karışmış bir arkadaşımız var. Ona yardım etmek için önce istersen sayıların hangisinin daha büyük ve hangisinin daha küçük olduğunu bulmadan önce bu sayıların kaç olduklarını bulalım. Nasıl buluyorduk? OP kuralımızı uyguluyorduk. OP kuralımız neydi? Kaç tane onluk ve kaç tane birlik olduğuydu. Kaç tane birlik görüyorsun? 1, 2, 3, 4. Peki kaç tane onluk görüyorsun? 1, 2. Benim sayım 24. İstersen hatırlamıyorsan birinci videoya bakabilirsin. Ama sana ufak bir hatırlatmada bulunayım. 10, 20, 21, 22, 23, 24 olarak hesaplayabiliriz bunu. 24. Diğer sayımızın obuna bakalım.
Op ne demekti? Onluk ve birlik demekti. Hadi kaç tane birliği var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peki kaç tane onluğu var? 1, 2, 3, 4, 5. Sayımız 56. Sence hangi sayı büyük? Evet, duydum seni. 56 sayısı daha büyük. O zaman 56 sayısı 24 sayısının gürültüsüne karşı kulaklarını kapatmak isteyecek değil mi? Evet, şimdi bunu okurken de şöyle okuyabilirim. Demek ki bu arkadaş küçük arkadaş. 24 küçüktür 56. Ya da bu taraftan okursan 56 büyüktür 24 olur. Ama her zaman biz bu tarafı kullanırız okumak için. 24 küçüktür 56'dan. Yine aynı op kuralımızı yazarak devam edebiliriz. Yazalım hemen birlikte. Onluk birlik. Onluk birlik. Bu kadar. Peki kaç tane onluğu var bu arkadaşın? 1, 2, 3, 4 tane onluğu var. Kaç tane birliği var? 1, 2, 3, 4. Sayımızı bulduk. 44'müş. Buradaki sayımızı bulalım. Kaç tane birlikle başlayalım? 1, 2, 3 tane birlik. Kaç tane onluk var? 1, 2, 3 tane onluk. Gerçekten de öyle. 10, 20, 30, 31, 32, 33. Peki 44 sayısı mı daha çok yoksa 33 sayısı mı daha çok? Evet, seni duydum. 44 sayısı daha çok. Yani küçük arkadaşının gürültüsüne karşı kulağını kapatır. Hadi bu taraftan okumaya başlayalım. 44 büyüktür 33'ten. Çok basit değil mi? Hangi taraftan okumak istersem o tarafa bakacağım. Senin için sayıları biraz daha büyüttüm ama bu seni endişelendirmez. Çünkü op kuralımızı uyguladığımızda bütün sayıların kaç olduklarını bulabiliriz. Hemen buraya bir op kuralı uygulayalım. Hadi bulalım. Kaç tane onluk görüyorsun? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç tane birlik görüyorsun? 1, 2, 3. Senin sayın kaç? 73. Burada da op kuralımızı uygulayalım. Kaç tane onluk görüyorsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çok ilginç. Kaç tane birlik görüyorsun? 1, 2, 3, 4, 5. Sayımız 75 oldu. Ama burada sanki iki sayı birbirine çok yakın ve benim kafam karışacakmış gibi değil mi? Hayır, bütün onlukları aynı.
Ama birlikleri bunda 3 taneyken burada ise 1, 2, 3, 4, 5 tane. Büyük olan kim? Elbette 75. O zaman 75 kulağını tıkasın bakalım. Şimdi okuyalım. 73 küçüktür 75'ten, doğru değil mi? Evet, 73 küçüktür 75'ten, çünkü 75 ona kulaklarına tıkamış, dayanamıyor onun gürültüsüne. Hadi geçelim burayı da. Bu kısımda seni endişelendiren bir şey görüyor musun? Ben görmüyorum. Ama sakın aman tanrım 3 tane sayı var, ben şimdi burada ne yapacağım, çok korktum gibi hiçbir şey duymayalım. Hadi hemen birlikte yapalım, kendimize güvenelim. Önce oplarını bulalım. Her birini op yazayım istersen. Hadi bulalım. Kaç tane onluğu var? 1, 2, 3, 4. Kaç tane birlik var? 1, 2. Gelelim buraya. Buradaki arkadaşımızın kaç tane onluğu var? Hemen obumu yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane onluğu var. Peki kaç tane birliği var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de birliği var. Buradaki arkadaşımız 68. Şimdi geçelim diğerine. Kaç tane onluk görüyorsun? Hemen obumu yazdım. 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk, 4 onluk. Kaç tane birlik var? 1, 2, 3, 4. 44 sayısı. Ben bunu diyeyim ki sana büyükten küçüğe doğru sırala. Hemen yazmamı ister misin? Hadi büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Bir defa burada gördüğüm en büyük kim? Onluk kulesi çok fazla olan 68. 68 sonrakine kulağını tıkasın. 68 büyüktür. 68 kimden büyüktür? 44'ün 4 tane onluk kulesi var. 42'nin 4 tane onluk kulesi var. Ama bunun 4 tane birliği var. Bunun 2 tanecik birliği var. O halde 68 büyüktür 44. 44 de büyüktür kimden? 42'den. Küçükten büyüğe doğru sıralamanı istersem nasıl yaparsın? Onu da istersen şuraya yazayım. Önce en küçük arkadaşımı yazacağım. En küçük arkadaşım kimdi benim? 42 değil mi? Birliği daha az. 42. 42'ye karşı bir sonraki arkadaş kulağını tıkamış. 42 küçüktür. Kimden küçüktür 42? 44'ten. Peki 44 de birinden küçük, gürültüsünü istemiyor. Kimden? 68'den. Eğer küçükten büyüğe doğru sıralayacak olursam da tam tersi şekilde devam ederim. Çünkü kulağını tıkayacak en küçük bu. Herkes buna kulak tıkayarak devam edecek. Bu resme geldiğimde ise sonbaharın çok güzel yaşandığını gördüğüm bir orman görüyorum. Çünkü ağaçların yapraklarının renkleri farklı farklı olmuş. Ve yan tarafta çeşit çeşit kuşlar var. Kuşların uğradıkları ağaç sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım diyor. Peki her kuşum için düşüneyim tek tek istersen. Öncelikle op kuralımı uygulamak istiyorum. Op kuralımı nasıl uyguluyorum?
Öncelikle bu kuşumun sayısı 24 taneymiş. 24 ise kaç tane onluk, kaç tane birlik var? Bunu bulmak çok basit. 24'ü yazdım. 2 tane onluk, 4 tane birlik var. Tekrar op kuralımı diğer sayım için uygulayacağım. 38 sayısı yazdım. Kaç tane onluk, kaç tane birlik var? Tekrar op kuralımı uygulayayım. 63 sayısı bu bayağı büyük sanırım. Onluğu çok fazla çünkü. Tekrar op kuralımı uygulayayım. 26 sayısı var. Peki bu sayıların gerçekten değerleri nedir? 24 sayısının değeri şu kırmızı kuşların. 2 tane onluk, 4 tane birlik. Peki 38 sayısını bulalım. 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk, 8 tane birlik istiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 onluk, 8 tane birlik. Peki bir sonraki sayımız olan 63'te ise 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane onluk, 3 tane birlik var. Demek ki çok büyük bir sayı. 26 sayısında ise 1, 2 tane onluk, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de birlik var. Onlukların ne kadar sayıyı çoğalttığını gördük. Şimdi ben senden bunları önce büyükten küçüğe, sonra da küçükten büyüğe sıralamanı isteyeceğim. Şuraya yazayım ben hemen. Büyükten küçüğe doğru sıralamak istediğim zaman ne yapıyordum? Onluğu en büyük olan sayı gerçekten en büyük sayıydı. Onluğu en büyük olan sayı 63 sayısı. En büyük demek ki 63 sayısı büyüktür, kulağını tıkar. Bir sonraki büyük sayı kim? Onluğu en büyük olan 38 sayısı. Peki bir sonraki büyük sayı kim? Bunun da iki onluğu var. Bunun da iki onluğu var. Ama bunun birlik sayısı daha fazla. Bunun birlik sayısı daha az. O zaman bir sonraki sayımız da 26. Peki en sona kim kaldı? 24. Nasıl okurum bunu? 63 büyüktür 38 büyüktür 26 büyüktür 24'ten. Sıra geldi küçükten büyüğe doğru sıralamaya. Küçükten büyüğe doğru sıralarken en küçük olan sayımız zaten şu onluk kulesi en az olan sayımızdı. Peki onluk kuleleri ikisinin de 2. Ama bu arkadaşın birliği daha azdı değil mi? O halde 24 bir sonraki sayıdan küçüktür. O sayı kim? 26.
O da küçüktür. Kimden? 24'ü de 26'yı da kullandım. O da kimden küçük? 38'den küçük. Şimdi sıra geldi. En büyük sayımız 63. Peki nasıl okuyordum? 24 küçüktür 26 küçüktür 38 küçüktür 63. Böylece sayılar birbirlerine kulaklarını tıkadılar. En büyük olan sayı ise en çok kulağını tıkayan sayıydı. Seninle birlikte onluk kulelerinin de yardımıyla büyük ve küçük sayıları bulduk. Doğal sayılar konumuzun 4. kısmını bitirdik. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Ben Oğuzhan. Lütfen eğer izlemediysen birinci videodan başlayarak kendini güçlendirip geliştirerek bu 4. videoya kadar gel. Biz seni her zaman burada bekleriz. Görüşmek üzere.